İtalya Como'dan selamlar olsun şöyle. Bura küçük bir köy. Bura turistik şehir. E, turistik yeri. Görüyorsunuz arkamda muhteşem mi muhteşem. Yolumuza biz devam edelim. Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele İtalya'dan selam ola. Evet sevgili dostlar, şu an İtalya'dayız. Ve Como Gölü'nün orası. Başlangıcı burası. Gördüğünüz gibi ayağımın altında şimdi buradan aşağı doğru iniyoruz. Muhteşem hava, muhteşem görünüm ve yolumuza hızla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi yukarıdan aşağı doğru indik. Como Gölü'nün etrafını geziyorum şöyle. Bakıyorsunuz. Güzel güzel şehirler. Ben erken geldiğim için bu saatte fazla insan yok. Sadece boşluk olan yerleri şöyle çekeyim dedim. Foto ve video. Şöyle suyun etrafındayım şimdi. Bakar mısınız şu güzelliğe? Şu huzura bakar mısınız? Ne muhteşem, ne muhteşem. Dinlenmek harika. Karşımda Alp Dağları, İsviçre, İtalya ve yavaş yavaş yolumuza devam edeceğiz. Ve Como'nun köyü olan, küçük köyü olan yerindeyiz. Ama bu Como Gölü kocaman bir göl. Şöyle bir düşünün. Ee, Kızılırmak gibi veya Van Gölü gibi etrafı hep turistik alanı ve muhteşem videolarla devam ediyoruz. Ne diyoruz her zaman tabii ki bir Jackie Murat'la yollardayız. Gönül dostları el ele, ben giderim yoluma, siz beni takip edin.